Herkese merhaba.
Herkese merhabalar. Biz bugün e, alışveriş yaptık. Hem de aa, kocaman bir poşet alışveriş yaptık. Ve Tedi'ye gittik.
Ve bir çanta da burada var.
Evet. Tedi'ye gittik, Rossmann'a gittik ve e, Smyths Toys'a gittik. Oyuncakçıya.
Bitirdim.
E, ve size aldıklarımızı göstermek istiyoruz.
Aynen.
Aldıklarımızın çoğunluğu aslında e, çocuklarla yapacağımız aktiviteler için. Ama biz de iki anne olarak, iki çocuk annesi olarak tabii böyle şeyler aldık.
Aynen. O zaman nereden başlayalım? İlk önce seninkisinden şundan bir başlayalım. Seninki de bu tarafa alalım, benimki de bu tarafa alalım. Ne dersin?
Tamamdır. Olur.
Anlat.
Ben şöyle iki tane renkli büyük bir kağıt aldım. Ee, arka plan olarak videolarımız için. Şöyle bir tane mor, bir tane sarı, pembe, pembe mor karışımı bir şey.
Bu takvimi ben kendime aldım. Buraya e, biraz daha geniş olduğu için buraya tahminlerimi falan rahatlıkla yazabiliyorum. Bir de ay takvimiymiş. O çok hoşuma gitti. Ben buna ne kadar para ödedim? iki euro.
Ben maalesef size söyleyemeyeceğim ne kadar ödediğimi çünkü bilmiyorum, yazıyormuş herhalde. Yazıyor, bir saniye. Yok. bir euro. Tanesi bir euro. Yazıyormuş. Evet. Ee, sonra devam edelim. Şöyle çocuklar için e, güzel bir şey aldım. Arı. Arı yapacağız böyle bununla.
Aktivite.
Bir aktivite. E, aktivite olarak çocuklarla yapmak için tatlı bir şey. E, fiyatını da söylemedim. Fiyatını söylemedim. E, iki euro bunun fiyatı.
Ben de böyle birkaç paket e, her renkten keçe aldım. Şöyle göstereyim. Bunların da adet fiyatı iki euro. Yani toplamında altı euroya geliyor. Ee, burada bu şeyin Türkçesi neydi?
Leinwand'ın Türkçesi neydi?
Leinwand Türkçesini bilmiyorum ama hani resim yaparken böyle bir e, karton tarzı sert bir tane şeyler oluyor ya. Onlardan çocuklarıma aldım. İki tane çocuğum var. Bir tanesi tabii ki benim. <laughs> Birlikte aktivite yapmak için, resim yapmak için, süslemek için.
Evet, aynısından ben
Aa, fiyatı da bir euroymuş bunun burada.
aynısından ben de aldım. Ben dört tane aldım. Benim e, amacım çocuklarla bir şey yapmak için değil. E, daha önceki videoda da gördüğünüz gibi. Ne oldu? Ben aynısından aldım. Ben de dört tane var. Bununla farklı bir e, şey, bir proje düşünüyorum. Ve aynısının çiçeğini de aldım. Projeyi yaptıktan sonra size de göstereceğim.
Böyle bir e, şey aldım. Ne deniyor? Beslenme kutusu aldım kızıma. E, çok hoşuma gitti. Fiyatı üç euroymuş. Şöyle göstereyim size. Bölmesi var. Buraya meyvesini, çerezlerini falan koyabilirim. Buraya ekmeğini koyabilirim. İyi olan ekstradan şöyle göstereyim. Şurada kaşık ve çatal bölmesi var. Bence çok güzel. Tam aradığım bir şey.
Ben devam edeyim hemen. Benim de şurada e, farklı farklı holografik ve simli kartlarım var. Bu da e, daha önceki gösterdiğim o yaptığım aletle,
Makineyle.
daha önce size gösterdiğim o makineyle Cricut adı. Onun için e, farklı farklı kartlar aldım.
Ramazan'a az kaldı. Ee, Ramazan zamanında çünkü fazla bir ürün kalmıyor. Ben de e, kardeşimin sayesinde öğrenmiş oldum. L E D ışıklar aldım. Ee, Ramazan'da süsleriz artık. Bunun bir tanesi bende kalacak. Bir tanesini de sevgili takipçilerime Instagram üzerinde çekiliş yapmayı düşünüyorum. Ee, onun detayını ama daha sonra vereceğim. Hatta şurada devamını da göstereyim. Bunun bir tanesini yine biz kullanacağız. Bir tanesini de takipçilerime hediye edeceğim.
Evet, ben devam ediyorum. Şöyle bir tane Einhornlu, yani tek boynuzlu e, bir şey aldım boyamak için. Aynı zamanda kalemlerini de aldım. Kalemlerle güzel bir e, tablo boyayacağız. Bunun fiyatı, bunun iki euro, bunun dört euro ve bunları da size söylemeyi unuttum. Bunların da tanesi bir elli beş.
Ee, benim alışverişim bitti. Kübra'nınkisi devam edecek. Ben toplamında yirmi yedi euroluk alışveriş yapmışım. Aslında şu kadar parça bence güzel bir e, fiyat diye düşünüyorum. E, o yüzden sözü artık Kübra'ya bırakıyorum.
Evet, ben devam ediyorum. Burada e, oyun hamuru var. Ben çocuklar için oyun hamuru aldım. Bunun fiyatı burada yazıyor altı euro. altı euroymuş.
Hiç bakmadık fiyatına. Aslında pahalı.
Aslında aradık fiyatını ama hiç öyle fiyatını göremedik. Şimdi görüyorum. Bence de altı euro çok pahalı. Ama yapacak bir şey yok. Ç- çocuklar pahalı zaten.
Artık çok geç. <laughs> Artık çok geç.
Evet ve iki e, paket damga aldım. Burada şey hayvanlar var işte, kalpler var vesaire çocuklar için. Tane fiyatı bir euro. Sonra şöyle, ay uçuyor. Kelebek olduğu için herhalde. Aa, onu keser. Keser.
Kelebekli yapışkanlar aldım simli. Aynı şekilde aynısında e, çiçeklisini de aldım. Bunların fiyatı birer euro. Ve son olarak benimki de bitmek üzere. Şöyle e, The Pink Stuff'tan e, leke çıkarıcı, kıyafetler için leke çıkarıcı aldım. Bunu Türkiye'de biz denemiştik. E, çok da memnun kalmıştık. İnsanın çocukları küçük olunca üzerlerine hep her şeyi döküyorlar biliyorsunuz. E, burada da bulunca hemen aldım. Benim ödediğim ise bütün bu alışveriş için otuz beş euro on beş sent ödemişim ben de. Ee, devam gösteriyoruz. Bu sefer de oyuncakçıya gittik. Onları göstereceğiz size. Şöyle bir değil iki. İkili araba aldım. Ee, çok eğlenceli bir oyun. Benim iki çocuğum olduğu için tabii her şeyden, yani ikiz gibi büyüdükleri için her şeyden iki tane gerekiyor. O yüzden direkt böyle ikili bir set aldım. Bunun videosunu da ben size zaten e, bir kısa video olarak atarım. İzlersiniz siz de. Çok eğleneceğinize eminim. Bunun fiyatı sanırım otuz, otuz beş.
yirmi küsürdü galiba.
Ben otuz beş diye hatırlıyorum ama
Belki. Değil. Ha, otuz beş euroymuş.
bunun fiyatı otuz beş euro.
Yanlış eksi. Yalnız Kübra e, bir de bizim damat onunla oynamak istiyor ilk etapta. <laughs> Çünkü seviyorlar oynamayı.
Evet. Biz e, eşimle böyle şeyleri çok seviyoruz. Yani çok, hala çocuk ruhluyuz o konuda.
Nasıl?
E, o yüzden tabii çocuklar uyuduktan sonra oy, bunu oynama sırası bizde olacak.
Ben de bunu kendime aldım. Şaka yaptım. Tabii ki çocuklarıma aldım. <laughs> E, simli oyun hamuru. E, kaç tane varmış içinde? dört tanesi beş euro. Aslında uygun değil. Kübra daha büyük paket aldı. Ben büyük paket almak istemedim çünkü çok fazla e, ya boş boşuna harcıyorlar, atıyorlar, ondan sonra kuruyor. O yüzden ben küçük e, paket almayı tercih ettim. Neyse.
Evet, ben büyük paketini almayı tercih ettim. Aynısı aynı markadan yine simli oyun hamuru. yirmi tane var içinde, ben on beş euro ödedim buna. Yani aslında hani, e, daha uygun mutlaka.
Kâr.
E, çok oyna-, oynanıyorsa büyüğünü almanızı ben tavsiye ederim. Ama haklı tabii, oyun hamuru oynanıp kenarda unutuluyor, ondan sonra kuruyor. Oyun hamurunun kaderi.
Aynen. Bir de şöyle boya aldım. Ee, çocuklara hani az önce göstermiştim ya, hani boyamak için böyle tahta değil de artık hani e, resim çerçeve şeyi.
Sert kartondan.
Ha, e, onu boyamak için böyle bir şey aldım. on tane boyası var. Bu da beş euro. Ve son olarak bunu da hediye verdiler bize, e, alışverişten ötürü.
Pokemon.
Bunu şimdi biz short videosu olarak çekeceğiz ve hemen yarış yapacağız. Kim daha çabuk bitecek diye.
Evet, yani daha henüz ikimiz de açmadık, gördüğünüz gibi kapalı. Ee, videoyu çekerken açacağız ve bakalım kim kazanacak.
Aynen.
İki kardeş bir yarış olacak.
Yarışta. <laughs> Aynen.
Şimdi yarış zamanı. Diğer videolarımızda sizi bekliyoruz mutlaka.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
İyi günler.
Three, two, one.
Haksızlık bu. Kaybettim arkadaşlar.
Kazandın.